Biz yeni hamur açıyoruz.
Evet, yeni hamur açacağız. Hüseyin abi, evet açtın. Evet, bu oyun hamuru, oyun hamuruyla.
O benim.
Tamam, bu Hüseyin Alp'in oyun hamuru. Şimdi bu oyun hamuruyla bir şeyler yapmaya çalışacağız. Hüseyin abi, ne yapalım bu oyun hamuruyla?
Bunun kapağını. Fil.
Fil mi yapalım? <laughs> Ama e, filden ziyade biraz daha şöyle sayı, sayı yapsak olmaz mı?
O zaman, o zaman, o zaman say.
Say- sayı yapalım bence de.
Evet.
Mesela bir yapalım, iki yapalım, üç yapalım, dört yapalım, beş yapalım. Bu şekilde sayıları yapalım bakalım.
E bana.
Şimdi al, sen şunu al. Ben de bununla yap. İlk önce bir yapalım. Tamam. Evet. İlk önce şu şöyle şunları yapıyoruz.
Ben aynı bir gibi yapıyorum.
Ayırıyoruz. Evet. Birden dokuza kadar sayı yapacağız. Tamam mı Hüseyin abi? Sen ilk önce bir yap bakalım. Yapıyor musun bir?
Hı hı.
Bu ne biçim bir ya?
Yapıyorum.
Evet. Şimdi oyun hamurunda biz, biz de tabii o kadar usta değiliz. Yeni yeni öğreniyoruz.
Merhaba. <laughs> Yılan.
Evet.
Yılan gösterir miyim size?
Hüseyin, Hüseyin abi yılan mı yapıyorsun sen?
<laughs> Oh.
Evet. Hüseyin abiyle baba oğul. Şimdi biz
Oyun hamuru.
oyun hamuruyla şey yapıyoruz.
Sayı.
Sayılar yapacağız. Hüseyin abi zaten bunları biliyor mu? Bakacağız. Şimdi kameraya göre ters de olabilir ama ah, bir hemen ne biçim bir dedi çıktı.
O ne biçim bir?
Nasıl ne biçim bir? Gördüğüm bir işte ya. Allah Allah.
Öyle bir olur.
Şunu şuraya koyayım. Sonradan videoda şey yaparım.
Benimki de yılan bir.
Dur. Bu, bu kaç Hüseyin Alp?
Bir.
Bir değil mi? Bak çok güzel bir oldu. Şimdi iki yapacağız. Tamam. Hani sen bir yapmadın. Yılan mı? Dur beni mi sokacaksın Hüseyin Alp ya? Allah Allah.
<laughs>
Evet.
Sokak mı?
Şimdi de iki yapmaya çalışacağız.
Merhaba. Hortum. Sıfır püskürttüm.
Evet. Şu şekilde iki oluyor mu?
Aa.
Hı.
Yılan çizebilir miyim?
Evet, bu bence güzel, güzel bir iki oldu.
<laughs>
Şimdi tabii esasında biz bu oyun hamurlarından çok yaratıcı şeyler yapabilirdik ama biz şimdi bu oyun hamurundan yeni aldığımız için pek bir bilgimiz yok.
Biz bundan yap. Yumuşacık.
Ama zamanla daha ilginç şeyler yapacağız.
Yumuşacık. Ama mantarlı bu.
Evet. Şu biraz daha büyük olsaydı iyi olurdu.
Merhaba, mantar.
Nasıl mantar Hüseyin abi ya? Hüseyin abi sen bana hiç yardımcı olmuyorsun. Bu kaç? Bu üç mü? Bu, bu üç.
Evet.
Nasıl üç bu ya? Bu kaç?
Bir, iki.
Ha, bu iki. Bu iki, tamam.
Bir, iki.
Tamam. Tamam, bozma.
Birazcık daha sıkıştır.
Şimdi de üç yapacağız.
Oh, merhaba.
Sen kaç sen kaç yapıyorsun Hüseyin abi?
<laughs> Üç.
Hüseyin abi, arkadaşlarına ne söylemek istersin?
Hmm.
Seni izliyor şimdi arkadaşların. Ne söylemek istersin onlara?
Ben, ben bunu yaptım.
Mesela siz de babalarınızla oyun hamurculuk oynayın demek ister misin?
Bu var ya. Ben bundan yaptım kocaman.
Evet.
Kocaman yaptım ben bundan. <laughs> Kocaman oldu. <laughs>
Evet, bu pek üçe benzemedi ama yo, benzedi, gayet de güzel benzedi.
Kocaman oldu. Yok olmadı bu. Olmadı. Ah. <laughs>